O gün öyle yüzler vardır ki yüzleri zillet içindedir diye bildiriyor cehennem için. Öyle yüzler de vardır ki yüzleri par parıldar diye bildiriyor ama.
Parılan, nurlu, neşeli. Zillet içinde de küfür burada bile zillet içinde oluyor. Birçoğu öyle yani. Çok berbat oluyor görünüyor. Mesela bak P K K'nın görünüşü hep zillet suratlarında, hep pislik görüntüleri. Kürt kardeşlerimiz nefret ediyor ya yüzlerine baktıklarında. Acayip pislik görüntüleri. Halbuki onu bir taktik olarak eli yüzü düzgün P K K'lı yapabilirlerdi oyun olarak. Ama kurtulamıyorlar. Bak taktik olarak dahi yapamıyorlar. Hepsi at hırsızı gibi acayip pislik görüntüler.
Evet.
Hep katil kılıklı acayip pislik tipler.
Tam öyle.
Leş gibi kokuyorlar.
Evet.
Saldırgan. Ya kiralık katil oldukları hemen anlaşılıyor yüzlerinden. Mehmetçik nur gibi oluyor. Mesela oraya gidiyorlar çocuklar. Pırıl pırıllar değil mi yüzleri? Kuzu gibiler. Arada dağlar kadar fark var ya. Ya boyut farkı oluyor. Mehmetçiğin nuruyla P K K'nın yüzündeki o karanlık zebani görüntüsü, yani cehennem e, ehli görüntüsü diyelim. Zebani iyidir. Zebani değiller yani. Zebani melektir zebani. Ama zebaniler korkunç görünürler yani kafirlere. Küfre korkunç görünürler. Şeytan görünümündeler. P K K'lıların görüntüsü bu. Ama askerlerimiz hakikaten <laughs> Mehmetçik değil mi? Ya yüzlerinde de o kadar masum ifade oluyor ki yani böyle çocuk masumluğu. Zaten küçük el kadarlar yani yirmi yaşında falan. Onlara onun için de kınalı kuzu diyorlar.
Evet, maşallah.
Daha çocuk ya on sekiz yaşını bitiriyor. on dokuza giriyor. Hadi yirmi gel götürüyoruz asker diyorlar. Kuzu yani hepsi. Tertemizler yani. Daha dünyayı yeni tanıyorlarken götürüyorlar.
Hocam siz belirtmişsiniz, şehitlerin yüzlerinde de çok güzel bir ifade oluyor maşallah.
Maşallah. Ya son zamanlarda bakıyorum şehit olanlar hep çok güzel insanlar. O mesela o melek yüzlü o genç kızımız.
Evet.
Aslanımız, delikanlı, ülkücü gencimiz mesela müthiş yakışıklı maşallah. Nur gibi eli yüzü. Kurt bakışlı böyle maşallah. Aslan o.
Ben yakından da görmüştüm hocam, rahmetli öyleydi.
Ha gördün mü sen?
Evet. O an, evet.
Allah. Allah Allah.
Orada durduğunda öyleydi. Tebessüm halindeydi.
Nerede gördün sen?
Şehit olduğu yerde.
Ha bizim şey mi diyorsun sen?
Evet.
Ha, evet. Öyle tabii. On, şehitlerde öyle bir görüntü oluyor. Bizde şehit çok.
Maşallah evet.
Güneydoğu'da şehit olan iki arkadaşımız var.
Evet.
Maşallah bak bunları kimse bilmez. Güneydoğu'da aslan gibi iki delikanlımız şehit oldu bizim.
Maşallah.
Maşallah.
Gazilerimiz de var hocam.
Gazilerimiz var.
Maşallah.
Ee, vücudunda kurşunla yaşayan gazilerimiz var. Güneydoğu gazisi. Maşallah. Evet.